Aa, çevremizi korumak <laughs> onu tanımakla başlıyor. Yani ya aslında yapabileceğimiz çok şey var ya.
Please try and understand.
Hep başkalarından beklemeyi bırakıp artık ne yapabiliyorsak gerçekten düşünmeye ve yaptıkça daha çok çözüm üretebilmeye, neyse ya yine çok gezeliyorum. Ben bu deterjanı anlatmak istiyorum. Mesela bizim bahçede şey var, turunç ağacından bu sirke yani şekerle bir araya getirip bunun bir temizlik maddesi olması.
But I shall remember the name. Dr. Van Helsing.
Ha, sürem varmış daha. Aynen. Bu süzülüp sonra çok güzel kokulu bir bakterileri öldüren, yeterli temizliği yapan bir sirke fermentasyonu.